Gerisi bize kalsın. Ha, bu kadar tüketim meraklısı olmayın lütfen ya. Her şeyin tadını çıkartın arkadaşlar. Anı yaşayın biraz.
Bir de bir şeyin önü arkası var yani. Bir sürü kişiyle görüşüyoruz. Yani bir sürü şey yapıyoruz. Onunla görüşüyoruz. Onunla irtibatlanıyoruz. Hani bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Sonuçta sizin karşınıza çıkıp size bir şey anlatacağız. Ya o kadar çok şey var ki. Mesela dünkü bütün röportajdan böyle saçma sapan yere takılan mı dersin? Hani böyle şeye mi? Ya bu yayında ben mesela yayınları izliyorum ya. Kenara koyuyorum Engin. İşime geliyor mu? E, doyurucu muydu? Evet. Ondan sonra şey ya dün espri yaptım bu dedikodu meselesini. Anam onu bile bize ne, bize diyor neler dediniz falan. Biz dedikoducu muyuz falan. Her neyse bunlar, bunlar önemli değil.
Ya dedikodu, dedikodu hakaret mi ya?
Her neyse. Ee, arkadaşlar Engin söylemeden ben söyleyeyim. Ee, lütfen e, birincisi yayını beğenin. Ee, sonra hemen başlayalım. Hatta şu anda başlayalım Engin. Yavaş yavaş.
Ee, bir kısa bilgi daha vereyim. En sona saklayalım ki izleyiciler madem öyle Güllü meselesini dinledikten sonra ayrılmasın. Arkadaşlar, e, Ümit Can Polat olayıyla ilgili bugün Ümit Can Polat'ın abisi İsmail Can Polat'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. O detayları da size aktaracağız. Bu bilgiyi de verelim. O yüzden e, yayını hani erken bırakıp gitmeyin ki sonuna kadar bütün konularımızı işleyelim. E, o konuyla ilgili bilgileri de sizlere verelim. Şimdi Fırat, hangi konudan başlayacağız?
Ee, şimdi mesela
E, sen nasıl istiyorsan öyle devam edelim. Sıcağı sıcağına yapmış olduğun telefon görüşmesinden e, en son bahsedelim istersen. Zaten çok fazla bilgi veremeyeceğiz, sebebini açık.
olur, ismin kim olduğunu söyleyeyim. Şimdi yayını da izliyor. Ben biliyorum yayını izlediğini, zaten sitem etmiş. Hani ikinci bir siteme de yol açmasın. Çiğdem Hanım'la görüştüm. Çiğdem Hanım, ben e, görüşmenin tamamını aktarmayacağım. O yüzden rahat olun. Yayını siz de sonuna kadar izleyin lütfen. Yani görüşme neticesini anlatmayacağım ama oradan kritik sadece bir şey söylediniz. Sadece bana da demediğinizi söylediniz. Benden önce bir gazeteci anlat, aramış herhalde. Ona da anlatmıştınız. Ama şu an yazabilirsiniz. Herhangi, herhangi bir şeyiniz varsa, tedirginliğiniz, yayın sonuna kadar buradayız.
Tabii tabii. Yani Çiğdem Hanım'la bugün Fırat tekrar bir telefon görüşmesi yaptı. Dün biz görüşmemizi aktarmıştık. Ee, anladığım kadarıyla Çiğdem Hanım dün e, bütün programımızı izlemiş galiba Fırat.
Hı hı.
E, yani e, o programda dün bir soru yöneltmiştik. Hani neden çıkıp konuşmuyorsunuz diye. E, o konuyla ilgili de açıklama yaptı aslında. E, bizzat kendisinin e, Fırat'tan isteği, hani biz sizin samimiyetinize güveniyoruz, tarafsızlığınıza güveniyoruz. Ben şu an e, konuşacak durumda değilim diyor. E, rica ediyorum bu konuşmaları sıcağı sıcağına direkt aktarmayın. Söz veriyorum hani ben daha sonra çıkıp konuşacağım. Ama işte orada kritik bir detay var. O yüzden konuşmayı yapan Fırat'a ben pası atayım, Fırat bize anlatsın. Buyur Fırat.
Ha, şimdi mi anlatayım? Tamam, sen yayın sonunda da.
Bence başlayalım ya. Evet, başlayalım.
Tamam. Şimdi E, dediğim gibi Çiğdem Hanım rahat olabilir. Ben hani çok şey konuştum kendisiyle, e, ama bir röportaj sözü verdi. Bu röportajı bekliyorum. Hani bu röportaj olursa en azından her şeyi sorabiliriz diye. E, o yüzden bugünkü görüşmeyle ilgili e, ne olmuş ki şey sev, sev biriyle kavga ediyor Başak'ın. Nasıl yani Fırat Bey, konuşacağınızı anlatmayacak mısınız? Biz gazetecilerde şimdi off the record denen bir şey vardır. Hani dosyanın böyle bir e, geneline dönük bir şey anlatmadı tabii ki ama hani birkaç soru sordum, onlara yanıt verdi. Evet, off the record denen bir şey vardır. E, kayıt şeyse karşı taraf inkar eder konuştuğunu arkadaşlar. Böyle bir şey vardır gazetecilikte. Bir de hani bir daha e, mesela Çiğdem izliyorsa Güllü'ye şantaj yaptığınız doğru mu? Bu, bu soruların hepsini sordum bu arada arkadaşlar. Fakat şey e, özellikle merak ettiğim bir şey vardı. Engin de onu söyledi. Çiğdem Hanım röportaj vereceğini, e, vermek istediğini söyledi. E, röportaj vermek istiyor. E, bizimle de konuşmak istiyor. Ben diyor ki olayı başından sonuna kadar size anlatmak istiyorum. E, bu videoya yanıt vereyim o zaman Mine. Vallahi hani o off the record hepsini aşmadan <laughs> Engin yanıt vereyim. Bunu sordum.
Eminim.
Dedim ki yani dedim ki yani Çiğdem Hanım vallahi şey yapsın artık, e, yapacak bir şey yok. Dava ederse de Mine, Mine ve Başak Hanım'a ödetirim ben o şeyi.
Yo, davalık bir şey yok aslında. Ee, bence çok önemli bir açıklama bu konuyla ilgili. Bence söylenmesi gereken bir şey yani.
Evet.
Ee, bu Çiğdem Hanım'ı da rahatlatacak bir açıklama.
Evet, evet. Şimdi ben e, Kervan'ın gözaltını kendisine sordum. Dediğim gibi her yani en azından konuşmanın diğer şeylerini es geçeyim. E, bunu sorayım. Ben dedim siz böyle kısa gözaltı falan filan var ya. Yani şey kısa bir ifade süreci falan. Ben böyle bir şey yapmadım. Uzun uzun ifade verdim. Birkaç kere ifade veriyor. Tek ifade vermiyor Engin. E, onun dışında e, Çiğdem Hanım az önceki videoya ilişkin şunu söylüyor. E, diyor ki e, ya diyor e, kimin elinde ne video varsa ben özellikle sordum. Mesela para kısmını sordum. Güllü'den para alıyor muydum? Para senin hesabına mı geliyordu? Kimin hesabına gidiyordu? Ne kadar para geliyordu falan filan. Hepsini sana da anlattım zaten. Bir diğer şey de gerçekten şantaj yaptım mı Güllü'ye? Yani elinde bir video. O da dedi ki buradan dedi hani o zaman herkese çağrı yapayım dedi. Ee, lütfen dedi bu böyle bir kayıt varsa bu kaydı açıklasınlar dedi. Herkes
Benim onayım iznim vardı da sen belirtmiştin öyle bir şey.
Tabii tabii benim ona tabii tabii benim rızam var dedi. Benim rızam.
Bu önemli bir detay çünkü. Kendine güveniyor burada Çiğdem Hanım.
E diyor yani benim hani bir rızam var diyor e, ve e, lütfen diyor böyle bir videoyu herkes e, varsa şey yapsın, e, açıklasın diyordu. Ben, ben şimdi bir şey yine buna bir yorum yapayım. Şimdi e, normalde Bir şey varsa herkes zaten bu resti çeker. Yani varsa yayınlansın, varsa yayınlansın. Zaten herkes bu resti burada çeker. Ee, ikinci şey de e, neydi o Engin? Hmm, ha, asıl önemli olan şey bu arkadaşlar. Bence en önemlisi.
Daha fazla detaya girmeyelim bence ee, <laughs> Fırat. Bu ikinci detayı da verelim.
Ha.
Ondan sonra bence bu faslı bitirelim.
Yok yok, bunu, bu, bunu mutlaka verelim. Yani çünkü yani dediğim gibi orada detaylıca bir şey konuşmadık. Hani birkaç böyle sohbet oldu yani. Sadece ben hani yayınlamamak üzere sizinle konuşuyorum dedi. Hatta bugün
Sen giriş yapmadan ben bir e, hatırlatma yapayım o zaman izleyicilere.
bu arada bugün şunu da söyleyeyim.
Bağdaş seni de Heh.
Esra Ezmeci ekibi de görüşmüş kendisiyle. Onlar da büyük ihtimal izin vermediği için onlar da yayınlamamışlar.
Evet. Arkadaşlar dün yaptığımız yayında hatırlıyorsanız bir konuya dikkat çektik Fırat'ta. Dedik ki Tuğberk'in avukatı Rahmi Bey. Rahmi Bey aynı zamanda Deniz Hanım'ın da Çiğdem Hanım'ın da avukatı. E şu an Rahmi Bey Tuğyan'ın e, Tuğyan'dan şüphe duyduğu için avukatlığını bıraktı. Tuğberk ablasından artık şüphe duyduğunu ve bu olayı e, bu olaya inandığını dile getirmişti. Acaba Çiğdem Hanım olayın neresinde diye sormuştuk. Bunu konuşmuştuk. Çünkü bir tarafta Rahmi Bey var, olaydan şüphe duyduğu çekildi. Bir tarafta artık ablasının suçlu olduğunu düşünen Tuğberk var. Dün bu konuşmamızı hatırlayın.
Hı hı.
İşte ona bir yanıt geldi. Buyur Fırat.
Çiğdem Hanım'ın fikri değişmiş e, bu konuyla ilgili. Yani e, o da kaza olmadığını düşünüyor Engin. Yani onu söyleyebilirim. O da artık e, bu işin şüpheli olduğunu e, ve bunun e, cinayet e, ihtimali olduğunu artık o da e, düşünmeye başlamış. Onu sadece bunu söyleyebilirim.
Yani Fırat'ın bu görüşmeden aktardığı bir cümle arkadaşlar ama dosyanın ve sürecin e, başka bir noktaya evrilmesinde o kadar kritik bir açıklama ki bu. Bakın dün biz buradan bu soruyu sorduk. Bugün Fırat Çiğdem Hanım'la görüştü. Aslında e, yapılan görüşmenin devamını boş verin. Yani bu kısım çok önemli. Tuğberk'ten sonra sır küpüm dediği, telefonunda sır küpüm olarak kayıtlı olan Çiğdem Hanım da, ki hakkında birçok iddia söz konusu, Çiğdem Hanım da bugün Fırat'la yaptığı görüşmede diyor ki ben de artık e, bu işin kaza olmadığını düşünüyorum. Son gelişmelerden sonra benim de fikrim değişti. E, Fırat'ın bana aktardığı orada eksik bir yer var. Yeter ki ben de sizin gibi istiyorum. Yeter ki bu iş, bu işin doğrusu neyse o ortaya çıksın.
Bakın çok kısa bir cümle ama süreci tamamıyla etkileyecek bir cümle. Yarın muhtemelen bütün televizyon programlarında falan bu konuşulacak. Ee, son dakika haberiymiş diye verilecek ama bunu medyablok ile buradan duyurmuş olalım. Tuğberk'ten sonra artık Tuğyan'ın sır küpüm diye kaydettiği Güllü'nün eski menajeri e, Çiğdem Hanım da e, görüşünün değiştiğini, son gelişmelerden sonra bu olayın kaza olmadığını dile getirdi Fırat Yeşilçınar arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım.
Aynen.
O zaman e, sıcağı sıcağına direkt kendi konumuza geçelim. E, şimdi Fırat bir özet geçeyim istersen. Ondan sonra kervan konusundan senden bilgi almak istiyorum. Sen çünkü e, daha çok e, konuya hakimdin. Ben bugün e, bir dakika.